Bir lakerdan var. Vallahi böylesini yemedim.
Sağ ol dayı, şimdilik bunlar yeter. Komiser geldikten sonra gerisini söyleriz biz.
O da bu saate kalmazdı. Bu akşam bana kalacak gibisin.
Yo yo ya, fırından çıkmadan önce konuştum daha. Dedim ki Tuncel dayının mekanını tekrar bir şereflendirelim dedim. Tamam dedi adam.
O zaman gelir.
Gel el kulağında.
Şimdi sana afiyet olsun.
Eyvallah, sağ olasın.
Geç. Kuzey.
Siz günde kaç kere telefonda konuşuyorsunuz?
Alo.
Nerelerdesin komiser? Ekmedin inşallah.
Yok. Yok ekmedim canım da bir aksilik çıktı. Ya şimdi yorgunum desem kabul etmeyeceksin. İlla bir yalan uyduracağız ya.
Vay, misafirim var galiba.
Evet, misafirim var.
Ya açık açık söylesene komiser ya, ne adamsın ha. <laughs> Tamam o zaman ben seni fazla tutmayayım, hadi sen keyfine bak. Konuşuruz sonra. Hadi iyi geceler.
Kuzey.
Hop.
Ya aslında misafirim...
Ha misafirin ne olmuş?
Hadi sana afiyet olsun.
Eyvallah.
Ben de seni arayacaktım.
Ha ne haber kardeşim?
İyiyim. Uçuştan geldim şimdi. Sen ne yapıyorsun?
Vallahi ne yapayım, ben de Tuncel abinin orada oturuyorum.
Yorgun olmasam ben de gelirdim.
Yunus'a haber vereyim, alsın getirsin seni.
Yok yok. Ya bir arkadaşım uğrayacağım dedi zaten.
Öyle mi? Ben tanıyor muyum?
Tanımazsın. Sibel.
Ha anladım anladım. Şey yap o zaman istersen arkadaşını da al getir.
Yok ya ayıp olur şimdi. Yarın uğrarım ama sana söz.
İyi o zaman tamam kardeşim. Peki ben sana hoş geldin diyeyim.
Hoş bulduk. Öpüyorum çok.
Hadi eyvallah.
Efendim?
Ya Demet sen misin?
Evet.
Hay Allah ya. Ben seni mi aramışım yanlışlıkla? Ben şeyi arayacaktım ya. Dursun Kaptan arayacaktım. Sonra yani onun telefonunla senin telefonun üst üste olduğu için telefon rehberinde yanlışlıkla şey yapmışım. Sana telefon açmışım. Kusura bakma, tamam mı?
Estağfurullah.
Tamam neyse, hadi tekrar iyi geceler.
Sağ ol.
Şunu kaldırayım da sakatlık çıkmasın. Ben alışkınım da işte gelen misafirlere problem. Alo.
Komiser. Ya seni mi aradım ben ya?
Konuştuğumuza göre.
Hay Allah ya, ben ev arayacaktım, yanlışlıkla senin numaraya basmışım. Kusura bakma, çok affedersin.
Yok yok. Önemli değil.
Tamam hadi görüşürüz.
Tamam, görüşürüz.
Günahlarını aldık Kardo. Ayıp lan bana.